Evet gençler, bugün Capri'ye gidiyoruz. Arkada bir yerden kalkıyor, ismini az sonra bakacağım. Çok güzel bir yer burası da. Böyle yamaçlara evler kurulmuş. Zaten her yerde böyle bir şeyler var. Şurada bizim katamaran tarzı küçük bir tekne kalkıyor. Bakalım, çok güzel olacağını düşünüyoruz gezinin. Çok heyecanlıyız. Gençler selam.
Hello, Capri'deyiz.
Capri. Sonunda Capri'deyiz.
En sonunda Capri'deyiz.
Sonunda ulaştık. Çok merak ediyoruz Capri'yi. İlk durağımız Ana Capri oldu. Ana Capri adanın en yüksek noktasından bir tanesi.
Evet.
Buraya chairlift'te geldik, değil mi?
Evet, chairlift var. Böyle tek başına biniyorsun. Gösterelim.
Şu an arkamızdan da belki iniyor olabilirler bu arada.
Evet, gözüküyor olabilir.
<laughs>
Bayağı keyifli gözüküyor bu arada. Güzel bir yolculuk olacak. Eğlenceli. Aksiyon.
Biz buraya turla geldik. Normalde siz feribota binebiliyorsunuz. Ferry kiralayıp, pardon, bilet alıp 50-55 euro civarında olması lazım kişi başı.
Aynen. Gidiş dönüş bu.
Bizim tur 65 euroydu. Onlar sizi alıyorlar.
Trenden aldılar bizi indiğimiz tren istasyonundan.
Ondan sonra
Güzeldi, keyifli, mantıklı yani tur almakta. Ama daha özgür bir zaman alanı istiyorsanız feribotla gidip gelmeniz daha mantıklı. Biz zaten maksimum 5 saat harcayacağımızı düşündüğümüz için turla geldik.
bu aşağıda da birçok seçenekler mevcut. İşte kendiniz özel tur şey yapabiliyorsunuz, kiralayabiliyorsunuz veya kendiniz de gezebiliyorsunuz, motosiklet kiralayabiliyorsunuz. Yarı yarı özel turlar da var. Ne yapmak istediğinize göre değişir. Burada neler vardı? Böyle blue
Ha, Blue Grotto diye bir blue yani mavi mağara diye bir yer var. Asıl görülmesi gereken bir yerdi. Böyle denizin altında bir tane mağara ve mavi bir ışıkla kaplı. Oraya seni tekneyle sokuyorlar ama bugün dalga olduğu için kapalıymış. O yüzden gidemedik. Onun da buraya Capri'ye geldiğinizde 35 euro falan fiyatları. Yine sizi tekneler böyle herkes çağırıyor. Türkiye'deki gibi hayal edin. Şuraya gidebiliyorsunuz.
ama kapalı olabiliyor.
Bugün kapalı yani. Dalgadan dolayı gidemedik şu an. Öyle. O zaman görüşürüz chairlift'te.
Bye bye.
Çevir ama.
Şimdi adama şey diyeceğim. Çok hızlı gidiyor diyeceğim.
Geç.
<laughs> Ver.
Kafandan uçurma, tamam mı? Sakın.
Tamam. Bunları her şeyi tutacağım. O yüzden diyemiyorum.
Bana ver.
Can I do ski? Skiing. <laughs>
Bebeğim, ben tutabilirim çantayı. Ha, rahat edebilecek misin?
Evet, yok, bence ben ederim bir şekilde rahat. Alışkınım ben.
Terlikler izin vermedi.
Bizim bağlı.
Evet. Ups. Evet. Biraz sarsıntılı bindim. Ama bindim. Şöyle Ceren acaba arkada mı? Bakıyorum. Ceren de arkada. Nasıl? İyi mi? İyi. Ceren de rahat. Şöyle aşağısı da şöyle. Aşırı yüksek değil ama çok yükseğe çıkıyor. Ama herhalde yerle yükseltimiz hep şey kalacak. Sabit kalacak. Şöyle size Capri'nin görüntülerini göstereyim. Az önce şu mezarlıktan geçtik bu arada. İnanılmaz güzel bir mezarlık. İnanılmaz yani, öyle böyle değil. Gerçekten saygı duyuyorlar ölenlere. Bence zaten böyle de olunması lazım. Sonuçta gelecek nesillere bir anı olarak bırakıyorsun bunu. <laughs> Arkadan evler diyor. Ben mezarlıktan biraz çıkayım o zaman. Evet, evler mükemmel. Çok güzel. Ne demek, bir şey demek istiyor musun kameralara?
Hello everyone.
Evet. Çok güzel açıklayıcı bir şeyler aldık. Şimdi tekrardan size etrafı göstereceğim. Gördüklerimi de size anlatmaya çalışayım ama siz de benimle zaten aynı görüntüyü görüyorsunuz. Evler beyaz renkli ağırlıkta. Genelde müstakil bir iki katlı. Ben böyle seviyorum zaten evleri. Böyle küçük küçük tık tık aralıklı aralıklı yerleştirilmiş. Şurada böyle kırmızı bir yer var. Onu dikkatimi çekti. Kale gibi. O güzel gözüküyor. Şurada bir kilise var. Onun dışında evet, insan canı tabii kayak da aklına geliyor. Temmuz'dayız ama.
Gel gel bana çekiyor.
Evet, şu an bulutu çekiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Geldik. Hafif korktum.
Çok keyifli bir yolculuktu.
Ben de hafif korktum.
Şu an bulut geçiyor.
Welcome to Monte Solaro.
Wow. İlk defa bulutun içinden geçeceğim bu arada. Yukarı çıkacağım, çok merak ediyorum. Vay. İnanılmaz. Şu görüntü kameraya yansıyorsa daha da bir şey demiyorum yani. Bu görüntü. Asıl sen şu görüntüyü görmedin. Şu an şok olacaksın.
Of, harika, bu gerçek gibi değil.
Resimlerdeki gibi değil mi?
Aşırı güzel gözüküyor değil mi? Mavinin.
Orada yüzmek istiyorum ben.
Çok güzel denizi var.
Aşırı güzel denizi var. Yok ya, kesin gidelim yüzelim bebeğim.
O zaman şöyle dönmeyecek miyiz?
Vallahi bence bir yüzmeli bir şey yapalım yani. Şu denize girilmeyecekse kim girecek? Ama yüzen yok mu orada hiç?
Sanırım oraya tekneyle gidebiliyorsun.
Tamam, oraya tekneyle gidebildiğimiz kesin ama yüzen görmüyorum.
Şu aşağıya bak. Aşırı güzel.
Bu arada bulutlar da geçiyor oradan. İşte 2000-3000 metrenin görüntüsü böyle. Dağlarda da böyle de biz görmüyoruz. Yani kayaktayken her yer bembeyaz. Ama normalde böyle şehir olsa inanılmaz güzel.
Sen bineceksin, hadi ben mi?
Sen bin, sen bin.
Yok, sen bin.
Tamam.
Evet, şu an ana Capri'deyiz. Burası normal Capri dedikleri yerden daha eski olan, daha antik evleri bulabileceğiniz bir yer. Böyle her turistik yerde olduğu gibi olan işte turistik eşyalar var. Fiyatlar bu arada çok kötü değil. Mesela bu bir tane restoran. Hello.
Hello.
Hi.
Please. Prego.
Can I record? Oh, thank you. I will explain them. Okay. Fiyatlar gayet iyi gözüküyor. Aşağıda da biz zaten 10, 20 pound'a falan yemiştik pastayı. İşte yani makarnayı. Pizzalar 13 pound. Pastalar 10, 16 pound. Burası gayet bence abartılmış, çok pahalı pahalı değil ama fiyatlar fazlasıyla ortalama gözüküyor. Çok tatlılar ayrıca. Thank you. Bye.
You can also interview him.
Okay, <laughs> we can.
<laughs> No, he said no, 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 no.
<laughs> No, okay, but later. Thanks. Herkes çok tatlı görüyorsunuz. Burası mutlu mutlu bir ada. Yani aslında büyük adanın 4 katı kadar bir ada bence. Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir update veriyoruz. Güncellememiz var. Biz denize gitmeye şimdi karar verdik. Çünkü buranın sahilleri, beachleri çok güzelmiş. Maldivleri olarak biliniyormuş İtalya.
Çok güzel gözüküyor zaten yukarıda.
Yani Capri İtalya'nın Maldivleri olarak biliniyormuş. Çok güzel gözüküyordu. Şimdi kendimizi bu sıcakta hemen bir şey atıyoruz.
Ve inanılmaz sıcak olduğu için aynen kesinlikle birazcık en azından bir saat olsun suya girmek istiyorum.
Evet.
Şu anda Capri'deyiz. Capri'nin hani ana Capri'deydik az önce. Şimdi Capri'deyiz.
Capri merkez.
Merkez gibi bir yer. Burada bir tane church'leri var.
Kiliseleri var.
Kiliseleri var. Burada da ne olduğunu anlamıyorum ama böyle anıt gibi bir yer gibi de.
Burada çarşıları var. Şurada da çok güzel bir manzara var. Hemen 2 dakika size manzarayı göstereyim. Şöyle de bir manzara var. Evet, şimdi biz gidiyoruz.
10 dakika aşağıya kadar ineceğiz yani sahile, bu limanın olduğu yere gidiyoruz.
Aa, çok. Ama su bile başka bir mavi.
Açıkladı, dedi ki mavi oluşun sebebi burası 35 metreymiş derinliği. İçeride ise 50 metreymiş derinliği.
O. Baksana maviye. Blue Grotto. Blue Grotto'ya giremedik ama kapıdan gördük.
Şu en yukarıda olan beyaz villa, en tepedeki en George Armani'nin villasıymış arkadaşlar. Aslında bu şey gibi ya, Türkiye'de işte Büyükada'da, Heybeliada'da, adada Türklerin zenginlerin villası olması gibi bir şey. Sadece dünyaca tanınmış bir markanın sahibinin villası. O villaya giden de 1900 yılında olan bir yol varmış, yapılmış. Oraya gidiyor. Burada da özel oluşumlar var. Güzel gözüküyor. Gençler merhaba.
Selam arkadaşlar. Burası bayağı böyle aile restorantı. Adı da Taverna Azzurra da Gennaro. Yani mavi taverna. Da Gennaro da şefin adı, eski şeflerin adı. Şimdi Tanıl onunla konuşmaya başlayacak.
Okay. <laughs> Hi Gennaro.
Ciao. Hello, how are you?
How are you?
Nice to meet you. Great pleasure.
Nice to meet you. So we are here in your restaurant and there's a beautiful sea view here and we want to ask like a couple of questions. First question is about the restaurant.
Of course.
When did you start this business or who started this business?
Allora, this business is since the 1930.
Tanıl şimdi ne zaman başlattınız diye sordu.
We are the fourth generation. My father before that, and my great grandma and great father. Now it's us, so fourth generation, yes.
4 generation'dan.
Dört nesilden başlamışlar. 1930'dan itibaren dedesinden gelen bir şey.
1930.
Şu anda dördüncü jenerasyon olarak işletiyorlar. Ve gerçekten 1930'dan bu yana inanılmaz bir zaman. And you keep the same quality, everything or better.
Yes. Even better because we have a couple of fishermen that fish for us every day. So we have our come in the local catch.
We have at this time of the year lovely fresh fish is red snapper. We have red mullet. We have a grilled octopus. We have a sea bass. We have a white bream, fresh king prawns. We have plenty of fish from this area.
In this season, July season.
See, July, yes.
Temmuz'da barbun, ondan sonra
Sea bass, çupra, ahtapot,
çupra, ahtapot ve
Fresh blue anchovies, sardines.
hamsi, sardunya.
See,
Sardinya,
we have a white bait as well, baby fish that they are deep fried, very nice with salt and pepper, beautiful. This time of the year.
whitebait, bunları şey yapmamız lazım <laughs> arkadaşlar. Bizim de bakmamız lazım.
Bakmam lazım.
Ama bunlar şu an saydıklarımız burada bu Temmuz'da mükemmel, süper bir yer.
Bu sezon.
Biz tavsiye ederiz.
Evet, kesinlikle mükemmel.
Son olarak o zaman teşekkür edelim.
Okay. You want to...
We quite actually we now enjoy our foods, but we enjoy yesterday. And thanks for your like hospitality, and we recommend this place as well.
Thank you very much for coming again. That's it.
Evet, definitely.
It's a great pleasure.
Thanks a lot.
Thank you for choosing us and coming again.
Thank you so much, Gennaro.
It's a pleasure. And I hope to see you again and plenty of your friends coming to try our lovely kitchen
Yeah,
Yes, they will,
that we do with the
of course.
hopefully.
heart. Okay.
<laughs> Thank you.
Thank you.
That's it. That's it. Pleasure. Great pleasure.
Günaydın.
Günaydın, buongiorno.
Buongiorno. Bugün gidiyoruz.
Evet. Bugün sonunda Amalfi'ye gidiyoruz.
Amalfi'ye gidiyoruz.
Positano ve Amalfi'ye gidiyoruz.
Çok tatlı bir arabamız var.
Smart kiraladık arkadaşlar.
Üstü açılıyor.
Üstü açılıyor. Bence çok güzel.
Kliması var.
İtalya'nın küçük sokakları için çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Daha ne olsun.
Hava mükemmel ama yanmayacağız. Klimamız var.
Ama üstümüz açık.
Kapatırız <laughs>
Kapatırız. Sizi bugün Amalfi'ye götüreceğiz arkadaşlar. Umarım bütün eğlencemizi size aktaracağız. Biz çok enerjiyiz bugün. Çok tatlı başladık. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Bir tavsiye vermek istiyorum. Biz scooter kiralamadık çünkü çok tecrübemiz olduğunu düşünmediğimiz için önermediler açıkçası.
Evet.
Biz de zorlamadık. Daha önce bir kere kullanmışlığı vardı sanırım. O yüzden çok yollar buna çok uygun değil dediler.
Herkes alma dedi. Yani bazen şeye gerek yok.
Zorlamamak gerektiğini düşünüyoruz.
Aynen.
O yüzden Smart kiraladık, scooterumsu.
Yiğitliğe çok gerek yok. Evet. <laughs> Üstü açık. Scooter'ın dört tekerlisini kiraladık. Aa bak, bu arada arkadaşlar size şunu söyleyebiliriz.
Evet.
Biz bunu yapabilirdik belki. Asıl buraya gelince nostaljik araba kiralayabiliyor musunuz? Onları da kiralayabilirsiniz.
Evet.
Bence daha da zevkli olur diye düşünüyorum.
Güzel olabilir. Biz bunu sonradan aklımıza geldi.
Evet.
Bunu kiralamıştık artık. Okey, görüşürüz o zaman.
Görüşürüz, bay bay. Dayanamadık. Daha ilk gördüğümüz manzarada durduk. Yani bu kadar yakında bir şey mi olur ya? Görüyor musunuz şurayı? Yani daha böyle 5 dakika geçti. Böyle bir manzarayla karşı karşıyayız. Aynı resimlerde göründüğü gibi. İnanılmaz güzel. Şimdi limon şerbet içmeye gidiyoruz. Can zaten hemen gitmiş. Geliyorum.
Baksana bebeğim, burada cennet limoncello'lar ve 1 litre değil sanırım 12.
Limoncello'lar. Evet. <laughs> Alacağım.
Ya şunlar da güzelmiş.
Olsun, bizim şişemiz de güzel.
Küçük.
Gel bak, burada normalde fotoğraf çekiniyorlar. Bak burada duruyorsun böyle fotoğraf çekiniyorsun.
Hadi çek beni.
Hadi çek böyle. Bundan çekeyim mi? Önünde dur tam şurada. Sanki şurada durman lazım biraz ortada. Ortada ay, olmadı burada. Ne alacağız? Şey alacağız ya. Limon şerbet alalım şundan. Şurada yapıyorlar ya. Arkadaşlar şimdi limon şerbet. Şunlar buraların limonu gördüğünüz gibi. Bunlar. Şimdi bunlardan limon şerbet yapacaklar.
Yani buzlu limon dondurma.
Yani buzlu limon.
1,5 pound bu arada.
1,5 euro. Evet, lemon şerbet. How can I pronounce this? Lemon sherbet.
Lemon.
Lemon sherbet, right?
Sì, lemon sorbet, lemon
Ha,
Lemon sorbet.
slushy, granita di limone in italiano.
lemon slushy. Granita. Which one?
Granita di limone.
Granita di limone arkadaşlar.
He, İtalyancası.
Tadımını yapıyoruz. Buzlu limon. Yani granita limonata benim için şu an. Limonata gerçekten tam istediğim limonata. Hani o bizim çocukluğumuzda içtiğimiz limonatalar var ya. Aynı tat ama buzlu. Mükemmel.
Perfecto.
Manzara çok güzel ya.
Manzarayı da çekelim. Herkes buraya gelmiş resim çekiniyor. İnanılmaz güzel her yeri bu ülkenin.
Şuralardan mı başlasak, buralardan mı başlasak, yoksa bizden başlasak?
Benden başla.
Arkadaşlar Positano'dayız. İlk girişten beri rengarenk yamaçların üzerine kurulmuş.
Evlerin hepsi uçurum kenarlarında böyle yamaçlara kurulmuş.
Kendi tarihi güzelliklerini de korumuşlar. Mükemmel bir yer. Şimdi buranın ilk önce çarşısını gezeceğiz. Sonra çok güzel teras kafeler var. Oralara gideceğiz.
Evet. Positano için şey diyorlar bu arada. Amalfi Coast'un incisi olarak biliniyor.
Biraz yukarıdan yürümeye başlayacağız. Aslında biz şöyle göstereyim. Nereye çevirsem farklı bir güzel bir şey var Allah'ım. Aslında biz şuradan geldik. Şuradan geldik. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle geldik. Aslında birazcık daha şeye yakınız. Sahile yakınız. Böyle giyiniyor arkadaşlar. Buradaki <laughs> köpek tabii yanıyor.
Harika yollardan geçiyoruz şu an. Muhteşem. Şu an Beach Club'a gidiyoruz arkadaşlar. Güzel böyle kliflerin işte uçurumun altında. Biraz bugün kum olmak istemedik açıkçası. O yüzden biraz daha güzel, lüks olan bir mekana gidiyoruz. Çünkü orada sonrasında hazırlanıp Amalfi'ye doğru yola çıkacağız. Tanıl bu zorlu yollarda beni harika bir şekilde, güvenli bir şekilde götürdüğü için ona teşekkür ediyorum.
Ya ben teşekkür ederim. Yanımda güzel bir kadın olarak oturduğun için ben çok şanslıyım.
O zaman öpüyoruz sizi. Ciao.
Ciao. Evet, bu sefer bir koya geldik.
Amalfi ile Positano arasında ünlü bir koya geldik. Böyle iki tane dağın arasında güzel bir yer. Bir tane beach club var. Oraya doğru gidiyoruz.
Hadi atla oğlum. Hadi atla. Harbi atlayacak mı? Vallahi bu atlayacak.
Gonna jump from here.
No no. Gaza getirme. <laughs> Harbi buradan mı atlayacak? No, don't jump. Don't jump.
Don't jump because there is a don't jump here.
Bizim beach Prita. Tekneler burada sıra sıra dizilmişler.
Bunların restoranları da var, otelleri de var falan.
Bak bebekli olunca böyle geziyorsun işte. Şöyle bir köşeye möşeye bize verseler var ya. Nice yani. Çok güzel olur.
Geldik şu an arkadaşlar. Beach Club'dayız.
Çok güzel bir spotumuz var. Şöyle gösterelim.
Keyifli bir zaman geçiriyor. Evet. How is the water? Su soğuk değildi bu arada.
Şu anda Marina di Pario'dayız. Burası Amalfi ile Positano arasında bir koy. Şöyle gösterelim. Şöyle. Ücretsiz burada beachler de var arkadaşlar. Ücretsiz girebileceğiniz yerler de var ama şezlong ücretini her şekilde alıyorlar. Biz biraz daha yürüdüğümüzde böyle daha kayaların altında olan bir beach club'a geldik. Buranın da adı Prita. Çok güzel bir yer. İşte burada kokteylinizi içip aynı zamanda atıştırmalıklar yiyip çok güzel bir şekilde daha az kumlanarak denize girebilirsiniz. Deniz muhteşemdi. İnanılmaz bir mavisi var. Bu da bence çok derin olduğundan kaynaklı. Balıklarla birlikte yüzdük biz burada.
Bizim yerimiz şuradaki köşeydi. Ama gölge alıyor burada köşe. Bilginiz olsun. Şöyle de bir mimarisi var.
Böyle bir mekan.
Şöyle içeriye gidelim mi?
İçerisi de böyle biraz daha mahzen gibi. İşte kayalıkların altına yapmışlar. Mağara gibi gözüküyor. Burada bu arada gece, gece de harika oluyor. Ben yani gece çekilmiş fotoğraflarına baktım, mükemmel. Böyle bir yer. Çalışanlar da çok tatlı.
Öbür tarafta buluşalım. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi Amalfi'ye doğru gideceğiz. Buradan ama Amalfi 10 dakika falan.
Ne kadar yolumuz var? Öyle mi? Süper. Amalfi'de turlarız çarşıyı.
Evet.
Şu an Katedral Andrea Apostoli'nin binasının önündeyiz. Burası Amalfi'nin merkezi. Meşhur lemon şerbetin ikincisi ne yiyoruz? Limon içi alınmış limonla birlikte. İnanılmaz arı var. Burada da şurası da meşhur yeri. Mago del Gelo.
Bu daha şey.
Yani beklediğimden daha iyi çıktı. Buz gibi değil. Yani buz bu sabahki gibi değil. Birazcık daha yoğun, dondurma gibi.
Dondurma gibi. Bunda süt var ama sanki ya.
Var galiba. 15 euro verilir mi? Yani bir kerelik hani trend diye belki yiyebilirsiniz.
Tiramisu yiyorum. Sokak lezzetleri. İtalya sokak lezzetlerine ben.
Nasıl? Çok mu güzel? Ben de tadına bakabilir miyim? Kamera arkasında olmak <laughs> insanın canını biraz sıkıyor.
Şurada al sen de bak.
Ya ben şuradan bakayım. Biraz kuru mu?
Çok güzel, çok.
Çok güzel harbiden. Bir tane daha bakayım. Şöyle ıslak yerinden almak istiyorum bir. Şöyle ortasından.
Şu an tok olduğumuz için yemeği nasıl yiyeceğiz bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Merhaba. Çin çin.
Çin çin.
Cheers. Cheers.
Şu anda çok yüksekte olan bir restorandayız.
Keşke sizi biraz gündüz gözüyle şey yapsaydık ama biz yemek seçmek ve fotoğraf çekmekle meşgul olduk. Şöyle sınırsız bir deniz. Çok güzel. Çok güzel bir ortam. Bayağı yukarı çıktık, şu en aşağılardan yukarı doğru tırmandık. Bak burada tatlılar var bu arada.
Baba.
Baba.
Baba bom. Bu böyle içinde
Babanuşka mı ne diyorlar Türkiye'de? Bizde de öyle bir şeyler var ama emin değilim.
ram olan bir tatlıları. Bu da böyle limonlu kekleri gibi.
Limon kek bu da meşhur. Şurada da şeyler olabilir.
Şu tiramisu herhalde.
Tiramisu olabilir.
Hı.
Gelatoları var.
Düğün salonu gibi aslında restoran. <laughs> Birazcık.
Burası çok güzelmiş.
Şöyle bir manzaraya bakayım. Böyle bir şeymiş.
Aa, çok güzel. Şurada çekilebiliriz aslında. Ha, burada şey gözüküyor. Şehir. Bugün Amalfi ile Positano arasında bir tane restorandayız. Zaten size ışık varken gösterdik etrafı biraz. İsmi restoranın Le Bonte del Capo ve Bolognese söyledik. Bu fresh pasta. Yani taze pasta yapıyorlar. Üstünde de bolognese sosu var. Etli, kıyma ve domates. Üstüne de biraz parmesan peyniri koyduk. Tabak çok güzel geldi böyle. Her zamanki gibi limon.
O zaman tadım yapıyoruz.
Tadına bakıyorum. Yani şunu düşündüm sadece. Hani yine şey diyeceğim. Çok farklı diyeceğim. Gerçekten farklı. Yani farklılığı nasıl anlatabileceğimi düşündüm. Bir kere hamurun tadını böyle çok güzel alıyorsunuz. Hamur gibi alıyorsunuz. Pişirmesi de orta pişmiş sertlikte ama hani bizim o evde yaptığımız orta pişmiş olunca ortası hafif sert oluyor, yiyorsun falan, hani anlıyorsun böyle çok çok pişmemiş oluyor ama burada pişmiş bu yine. Ama sadece orta pişmiş ama pişmiş yani öyle bir sertlik mertlik pişmemişlik almıyorsunuz. Hamur da mükemmel. Sos mükemmel. Yani gerçekten pastayı pasta gibi yiyoruz yani.
O zaman bize afiyet olsun. Bon appetit.